Evet, bugün sizlerle patatesin en faydalı, en sağlıklı nasıl tüketilebileceğini kısa bir filmle anlatmaya çalışacağız. Patateslerimizi alıyoruz. İyice bol suyla yıkayacağız. Patateslerimizi yıkadıktan sonra yıkadıktan sonra patateslerimizi dilimliyoruz. Yalnız dilimlerken patateslerimizin kopmamasına, alt tarafta kopmamasına dikkat edeceğiz. Şu şekilde gösterelim. Evet. Şu şekilde dilimliyoruz. Ne kadar ince yaparsak tabii ki o kadar güzel pişecektir. Evet, patateslerimizin tamamını dilimledikten sonra tepsimize yerleştiriyoruz. Arada bir yalnız pişerken bunlara bakıp bunları birbirinden ayırmamız gerekecek. Bu şekilde. Şimdi direkt fırınımıza koyacağız. Fırınımızı iki yüz yirmi dereceye ayarlayalım. Arada bir kontrol edeceğiz. Pişip pişmediğini öyle bakacağız. Evet, patateslerimiz kızarmış gibi. Bakalım. Harika görünüyorlar. Muhteşem kızarmışlar. Çok güzel. Evet, fırınımızı kapatalım. Evet, şimdi bunlara güzel, yanına güzel bir şeyler hazırlamak lazım. Evet, patateslerimiz hazır. Bir havuç salatası. Üstüne limon sıkılacak. Kırmızı biber doğradık. Ve orijinal bir nar ekşisi. Şimdi patatesimizi alıyoruz. İnce ince doğradığımız kırmızı biberin içine yerleştiriyoruz. Üzerine hazırlamış olduğumuz havuç salatasından koyuyoruz. Şu şekilde istediğiniz kadar bir porsiyon şu şekilde. Limonumuzu sıkıyoruz. Sıfır yağlı, çok sağlıklı Bir yiyecek. Biraz da nar ekşisi dökeceğiz tabii ki. Nar ekşisi de lezzetimize lezzet katacak tabii ki. Evet. Evet. Çok leziz, çok sağlıklı, sıfır yağlı bir yiyecek. Herkese tavsiye ediyorum. Ekmeksiz, rahatlıkla tüketebileceğiniz, yağ kullanmadan tüketebileceğiniz bir yiyecek. Afiyet olsun. Ben bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Sizlere afiyet olsun. Hoşça kalın. Videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun.